Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gıda boyası kullanmadan, renklendirici veya herhangi bir katkı maddesi kullanmadan nasıl böyle kıpkırmızı ayva tatlısı yapılır bundan bahsedeceğim.
dört adet ayva kullanacağım ben. Dışını güzelce yıkadım ve soyuyorum. Ayva çekirdeklerini ve kabuklarını kullanacağız ayva tatlısını pişirirken. Bunun için şöyle bir kenara alıyorum. Her ayvayı ortasından kesip içini temizleyeceğiz. Çekirdeklerini de dediğim gibi yanınıza küçük bir kap koyarak içerisine doldurabilirsiniz. Ayvalarımızı soydukça kararmaması için limonlu suya bırakıyoruz. Ayvaları şöyle bir yıkadım. Tenceremizin tabanına ayva kabuklarını yerleştiriyoruz. Bu ayvamızın kıpkırmızı olmasını sağlayacak. Ayva çekirdeklerini de şöyle kabukların üzerine serpiştiriyorum. Bu da şerbetin böyle jelleşmesini ve de daha da kızarmasını sağlar. Ayvalarımı ortaları yukarı bakacak şekilde tencereye diziyorum. İçerisine bir adet kabuk tarçın ekliyorum. Evimde kalmamış, hiç fark etmemişim ama eğer sizin evinizde varsa sekiz on tane karanfil de ekleyin. Böyle mis gibi kokmasını sağlar. Her yarım ayva için iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Ve her yarım ayva için bir çay bardağı su kullanacağım. Su seviyesi benim tenceremde bu şekilde oldu. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Tatlımız kaynamaya başladı. Altını hemen kısıyorum. Kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Yavaş yavaş ayvalar erimeden ve kızara kızara pişmesi gerekiyor. Bunun için dediğim gibi en önemli püf noktası kısık ateşte pişirmek. Tatlımız kaynamaya başlayalı bir saate geçti. bir saat on dakika falan oldu. Şu anda rengi böyle. E, hiç acele etmeyin. Yani neden kızarmadı, neden hala sarı diye düşünmeyin. Yavaş yavaş gittikçe kızaracak. iki saatin sonunda kıvamı ve rengi bu şekilde oluyor. Oldukça kızarmaya başladı. Şimdi ayvalarımızı ters çevireceğiz. İyice şerbetini yemesi ve böyle güzelce her tarafının kızarması için dikkatlice böyle ters çeviriyorum. Ayvaları çok dikkatli çevirin. Çünkü ilk başta iyice haşlanmış gibi olduğu için, iyice yumuşadığı için parçalanabilirler. Ayvaları ters çevirdikten sonra ağzını kapatıp yeniden pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi katkı maddesi kullanmadan, gıda boyası kullanmadan kıpkırmızı ayva tatlısı yaptık. Dediğim gibi tek püf noktası kısık ateşte pişirmek. üç saati yenice geçti. Şerbetinin kıvamı şu hale geldikten sonra ocağınızı kapatabilirsiniz. Ben üzerine sadece Antep fıstığı atmak istedim. Dilerseniz kaymakla veya krem şantiyle de süsleyebilirsiniz veya dondurmayla. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ediyorum. Dokusu da bakın şu şekilde. Tadıyla, görüntüsüyle, kıvamıyla, her şeyiyle tam içime sinen bir tarif. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.